Cümleten herkese iyi günler arkadaşlar. <clears throat> Bu girişi de yaptıktan sonra saçma sapan. <laughs> Biliyorsunuz ki e, kitap okumak çok güzel bir şey ve insanın ufkunu açan bir şey, düşüncelerini bayağı geliştiren bir şey. Yani kitaplar size bambaşka dünyalara, kitapların büyülü dünyasına girmeye yani yeni sezonda <laughs> devam edeceğiz. Burada çok güzel kitaplar buldum, tamam mı? Arkada gördüğünüz bu kitapların birçoğunu da okudum yani. Daha önceden okumadığım bir kitabı da hiç kimseye tavsiye etmem ben. Evet, kitap tavsiyesini her yerde görürsünüz. Ama çoğu insan yani kitabı sadece tavsiye edenler ve ama o kitabın size ne katacağını veya o kitabın sizde nasıl bir etki bırakacağını öngöremez. Ben burada nasıl bir şey yapacağım? <clears throat> Karşılaştırmalı olarak farklı alanlarda şurada beş tane kitap belirledim. beş demeyelim de altı tane falan işte. Ee, bu kitaplardan tamam mı? İlk önce çok güzel iki kitaptan başlamak istiyorum. Bu kitaplardan ilki Tolstoy'un İtiraflarım isimli kitabı. Çok oldukça kısa, internette P D F'ini falan bulabileceğiniz çok güzel bir kitap. Burada Tolstoy'un hayat serüveninden bahsediyor. Yani seksen yıl, doksan yıl yaşamış bir insanın geriye bıraktığı düşünceler ve yaşamı boyu kendisini etkileyen olaylardan bahsediyor. Adeta her paragrafında ayrı ayrı bir düşünsel retorik kelime kullanımı kullanıyor. Buradan kitabı okuduğunuzda mümkünse bir kere okumayın bence. İyi kitaplar çünkü anlaşılması için iki kere okunmalı. Bu kitapta ben ilkinde P D F olarak okumuştum. Sonra gittim internetten sipariş ettim. E, bende de ayrı bir yeri vardı. Ne anlatıyor mesela? Tolstoy mesela, e, yaklaşık kitap, e, bendeki kitap yani yüz sayfa gibi. Normalde altmış sayfa falan tutuyor bu. Bu kitapta büyük bir kısmını kendi hayatına adamış. A-, Yani mesela diyelim ki Tolstoy doksan yıl yaşadı ya, tam bilmiyorum hayatını. Ee, se-, bunun doksan yılın, tamam mı, altmış yılını inançsızlıkla geçiyor. Ee, geçirdiği bu yılların sonunda şunu fark ediyor ki hmm, bir içsel bir ar-, inanç arayışına gidiyor. Yıllarca yani in-, inkar ediyor, anladınız mı? İnkar ettikten sonra bunu çeşitli yerlerde arıyor. Bir sürü dini araştırıyor, bir sürü bilim insanıyla görüşüyor. Nasıl insan içindeki bu inançsızlık buhranından kurtulabilir diyor. En sonunda ne buluyor biliyor musunuz? Oraya buraya sorduktan sonra, günlerce araştırıp okuduktan sonra şunu fark ediyor ki, e, insanın içindeki sevgi tanrısal bir Güç oluşturuyor onunla diyor. Yalnızca güç olarak da bakmıyor. İnsanı ölümsüzlüğe götürecek olan bu sevgidir diyor. Bunu mesela şeyde de okursunuz. İnsan Neyle Yaşar kitabını okumayan yoktur herhalde. Bu kitapta da anlatıyor aynı şekilde. İşin güzel yanı e, insanlığın diyor, tamam mı? İçinde bulunan potansiyeli keşfetmesi, tanrısal bir sevgiyle birbirine bağlanması diyor. Onların hakiki bir benliğe inancını oluşturur diyor. Bu sayede hakiki bir akılsal ölümsüzlüğe ulaşır insan diyor. Ben bunu anladım. Ama mesela hayata saçma veya hayata kötü diyor yıllarca mesela. Çok karamsar ve kötümser bir büyük bölümünü işliyor hayat. Ama kalan kısmında normal inançlı bir Hristiyana dönüyor, tamam mı? Kilisine gidiyor, şunu bunu yapıyor, camide, kiliseye işte. Ondan sonra fark ediyor ki yani bütün bu uğraşların sonunda her insan aynı sonucu paylaşıyor. Kendisi hayat olarak mesela zengin bir yaşam sürüyor. Ama sonunda fark ediyor ki elden bir şey gelmiyor. Ve insanlar birbirleriyle paylaştığı şeyler kadar birbirlerine bir bağ oluşturuyor, sevgi bağı oluşturuyor. Bu şekilde diyor, tamam mı? Biz yaşamımızı ilerleteceğiz diyor. Güzel bir kitaptı, tavsiye ederim. İkinci kitabım buna çok yakın ve benzer bir kitap. Jean-Jacques Rousseau'nun Top, e, Toplum Sözleşmesi kitabından sonra okuduğum ve ondan daha çok beğendiğim bir kitabı. Yalnız Gezer'in Düşleri. Pandemi sürecindeyken okumuştum ben bu kitabı arkadaşlar. Bu kitapta Jean-Jacques Rousseau e, Tolstoy'un e, alegorik bir anlatımına yaklaşmasa da kendince güzel bir içsel bir deneyim, yolculuk yaşatıyor okura. Ne anlatıyor? E, kendi hayatından kesitler var. Toplumdan dışlanmış bir insanın e, toplum için onlarca fedakarlık ve katlanılan zorluğa rağmen topluma hala bir umut beslediğini hissediyor. Ve bütün uğraşları ve umutları boşa çıkınca her şeyi yalnızlıkta arıyor. Herkesin hayatında karşılaşabileceği bir şey. Ve en arka sayfadan bir kitabı anlamak için arkasını okumak gerekir. Editörler yazıyor genelde bunu da. Neyse. Jean-Jacques Rousseau Yalnız Gezer'in Düşlerini zihninde tortu kalan, o güne dek kaleme almadığı anılardan yola çıkarak yazmıştır. Kitap boyunca toplum tarafından dışlanan, yalnızlaşan bireyin içsel yolculuğuna eşlik edecek, yaşamın son evresine gelen yazarın benliğinde gezintiye çıkıyoruz. Bir insanı tanımak için kesinlikle o insanın makamına, mevkisine, ismine bakmamamız gerekiyor. O insanın içsel yolculuğu nedir? O insanın düşünceleri, duyguları, anıları, ondan sonra kişiliğini geliştiren olaylar nelerdir? Bunlara bakmamız gerekiyor. Bu yüzden dolayı bir insanın içini anlamak istiyorsanız ve kendi içinizde derinleşmek istiyorsanız bence bu kitap okunabilir ve güzel bir kitap.
Bundan sonra sizi birazcık duygusal yönden, romantik yönden insanlığı anlamaya yöneltecek bir kitap, iki tane kitap önermek istiyorum. Bu kitapların ikisi de Victor Hugo'ya ait. Biliyorsunuz ki Victor Hugo Fransız romantizmin, hümanizmin ile yoğurmuş bir edebi benzersiz bir şahsiyet bana göre. Sefiller'de zaten anlattığı olayların üç aşağı beş yukarı bir insanın en aşağıdan en üste çıkıp ardından en üste çıktıktan sonra bir vicdan azabıyla nasıl uçuruma sürüklendiğini, oradan da bir çocuğu yaşatmak için nelere katlandığını görüyorsunuz. Buradan <clears throat> tabii benim bahsedeceğim ilk kitap, birincisi Notre Dame'un Kamburu. Bu yüz temel eserde ben bunu on liraya falan almıştım çarşıdan. Bu kitapta e, Notre Dame Kilisesi'nde bir çocuk bırakılıyor ve bir başarılı papaz var. Bu, bu papaz bu çocuğa bakıyor, büyütüyor. Çocuk o kadar çirkin ve o kadar pis, iğrenç bir şey ki yani yüzüne bakmıyor hiç kimse. Ama kilisedeki papaz buna vicdana geliyor ve yetiştirip büyütmek istiyor çocuğu. Kendi bünyesinde e, kilisede ayak işlerine bakması için çocuğu yetiştiriyor da. Ondan sonra çocuk belli bir yaşa geliyor ve kilisenin içerisinde bir e, hanım kızımız giriyor olaya ikinci bir karakter olarak. Ve kilisenin papazı bu kızla evlenmek istiyor. Aralarında yaş farkı var. Ama aynı zamanda bu kambur olan kişi de ona sevgi besliyor. Kambur olanın sevgisi saf, temiz ve içten gelen bir şey. Ama papazınki tamamen maddi ihtiyaçları gidermeye yönelik bir sevgi. Sevgi de diyemeyiz hatta. Tamamen bir başarı içgüdüsü. Ama ne oluyor derseniz, o kızı kurtarmak için bu kambur kendi canını feda ediyor bir nevi. Eşsiz bir anlatımı var Victor Hugo'nun. Okumanızı tavsiye ederim. Güzel bir kitaptı yani. İnsanların yani güzellik algısının nasıl yaşamda kötü bir yol açtığını ve ne kadar başarıya koşullanmamızın bizi körleştirdiğini anlıyoruz aslında bu kitapta. İkinci kitabımız Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Hepiniz duymuşsunuzdur muhtemelen bu kitabı. Bir idam mahkumunun son gününde bir insanla nasıl empati kurabilirsiniz? Bunun en uç noktalarını görüyoruz mesela. Bir insan yani son günü, yaşamının son günü olduğunu anlıyor. Yaşamının son gününde ne yapabilir ki bir insan? Gerçekten düşünmeden edemiyoruz değil mi? Öyle bir yani vicdani zorluk yaşıyor ki geride bıraktığı ailesi, arkadaşları hayata o kadar bir heyecanla bakmasına rağmen, bütün çabalarına rağmen idamın önüne geçemiyor yani. Bir, hepimiz mesela ne zaman öleceğimizi çok bilmediğimiz için yaşamdan bir şeyler bekliyoruz değil mi? Ama yarın öleceğimizi bilsek Bütün bunların ne anlamı kalır? İşte, e, ben biraz bu kitabı açıkçası biraz lakayt şekilde okumuştum. Ama yani gerçekten okuduğunuz zaman, tamam mı, size ölümden, intihardan ve yaşamın bize getirdiği bazı şeylerden ne anlamamız gerekiyor bunu anlatıyor. Okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten Victor Hugo iyi biri. Sonra Yanan Gün Işığı. Sizi birazcık huzurlaştı, huzurlatalım. Bu kitap yeni okudum. Jack London'un Beyaz Gün Işığı ismini verdikleri, çevirmen öyle mi çevirdi bilmiyorum artık ama baş karakter böyle bir insan. Bu insan çok güçlü, çok o kendine güvenen, her şeyi başarmış, Alaska gibi soğuk bir iklimde kimsenin alt edemediği bir insan. Bu, bu e, to, yaşadığı köyde birçok şey başarıyor ve öyle bir hayatı kumar algılıyor resmen. Ya başarırım ya başarmam tarzında bakıyor. Bu kitapta ne elde ediyoruz? Tamam mı? Gerçekten bir şeyleri başarmak veya güçlü olmak değil. Önemli olan ee, sonunda bizi nereye götürdüğü. Bu karakter bir yolculuk yapıyor, tamam mı? Bir köyü bir, e, alıyor, kasaba, büyük bir kasaba haline getiriyor. Orada fabrikalar kuruyor, altın madenleri kuruyor. Altın madenciliği yapıyor zaten bu karakter başrolde. Sonunda ne yapıyor? Şehre gidiyor. Şehirde onlarca zengin milyarderle, dolandırıcıyla uğraşıyor. Bunları geçiyor mesela, kendisi büyük bir dolandırıcı oluyor. Dolandırıcıdan kastım borsa spekülasyonları yapan insanlar. Yani en sonunda birisini buluyor ve ona aşık oluyor ve onun peşinden giderek bir köy, köy gibi bir yere yerleşiyor. Hayatını orada bırakıyor. Betimlemesi çok güçlü bir kitap okumak istiyorsanız Jack London'un kitaplarını tavsiye ederim. Güzel kitap ve televizyon, film izler gibi okuyabilirsiniz. Ben kendime bir şey katmak istiyorum ve gerçekten düşünülecek bir şeyler hissetmek istiyorum. Ee, bu sayede dünyaya farklı bir bakış açısı kazanmak istiyorum derseniz size tavsiye edeceğim en önemli kitap Friedrich Nietzsche'nin Böyle Buyurdu Zerdüşt'üdür. Bu kitabı birçok insan önermiştir muhtemelen. Birçok yerde duymuşsunuzdur ama bu kitap bence gerçekten ne kadar okunsa da vazgeçilmez bir kitap. Neden? Çünkü şöyle bir söz duymuştum. İyi kitaplar çok satan kitaplar değildir. İyi kitaplar siz okuduktan sonra sizde bir etki bırakan kitaplardır diyordu. Mesela bir kitabı okursunuz ama o kitap sonunda sizi nasıl bir dünyaya götürüyor. Bu bakımdan yani size gerçekleri anlatan, size farklı bir dünya açan, zihninize bir e, bambaşka bir dünya oluşturan bir kitap e, sizi huzursuz eder yani. Sizi huzursuz eden kitaplar da sizi daha gelişmiş ve olgun bir insan yapar.
Bu kitabı yani tek bir kelimeyle özetleyemem. Yani nasıl anlatacağım bile bilmiyorum ama yani okusanız şiir tarzında yazılmış ama hikaye olarak devam ediyor. İçerik olarak kim bu bir kişi Zerdüşt diye bir kişi çıkıyor ve bu kişi belli bir süre mağarada düşünüyor ve düşündükten sonra çıkıyor insanlara ışığı buldum ve bu ışığı insanlarla paylaşmalıyım diyor. Ardından insanlar bunu anlamıyor. Kendini tekrar mağaraya kapatıyor. Mağarada bu sefer ayağına padişahlar geliyor, yüksek insanlar geliyor, dilenciler geliyor, fakirler geliyor. Bir sürü insan geliyor. Ve sonunda tamam hepinizin bildiği insanların en çirkini, en iğrenci geliyor ve bu insan kimsenin acımadığı biri olduğu için Tanrı öldü diyor. Anladınız mı? Ama daha sonra ne oluyor? Kendi eliyle tekrar diriltiyor bu çirkin insan. Bilirsiniz, her yerde duymuşsunuzdur. Buradan anlatmak istediği şey ne? İnsanlar yani umutsuz olduğunda, zora düştüğünde, kimsesiz kaldığında bir inanca sarılmak ister. Ve bu yüzden dolayı bazı şeylere inanmak ister. Bunu anlatmak istemiş. Güzel bir kitap. Tavsiye edilir. Başka da bir kitap yok. O yüzden dolayı bu kadar. Kendinize iyi bakın.